Beni nasıl buldun?
Hale ben.
Biliyorum. Amber, meşe yosunu, menekşe, vetiver, paçuli. Koku.
Ha, da sen nereden biliyorsun?
Dergi. Bellevue, iki bin on dört sayısı. Can Bonomo, şiir, İzmir ve aşk. Kırmızı, erotik ve tehlikeli. K K T C fiyatı otuz beş T L. dokuz, on iki, otuz altı, yirmi dört, kırk üç, otuz beş, elli altı.
O sondaki rakamlar ne?
Çizgilerin altında yazıyor.
Ha, barkod diyorsun.
Barkod.
Gelebilir miyim?
Gel.
Ali çok küslük mü? Ben seni araştırdım biraz. Bugünlerde Çukur'a geliyorum. Hatta İdris Bey'le de görüştüm pazarda. Gelmişken bir de seni sorayım dedim.
İdris amca mı söyledi?
Burada olduğunu mu? Yok, o söylemedi. Ama buradaki herkes seni tanıyor zaten.
Neden beni sordun?
Konuşmak istedim. Bir de teşekkür edeyim dedim. Hani sen o gün gelmiştin ya, konuşuyorduk. Ben o gün çok iyi bir iş teklifi aldım. Bir kitap.
Kitap.
Kitap. Ya bana şans getirdin. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sen niye teşekkür ediyorsun?
Teşekkür ederim.
Bir de küçük bir hediye aldım.
Hmm. Hmm.
Çikolata?
Hmm. Hmm. Çikolata yok sana. Çikolata yok, çikolata yok, çikolata yok. Hmm, gerzek. Aa, çikolata yok sana, çikolata yok, gerzek. Ha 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 ha. Çikolata, gerzek. Ha ha ha. Çikolata yok sana, çikolata, çikolata yok sana, çikolata yok sana. Gerzek. Ha ha ha. Çikolata yok sana, çikolata yok sana, gerzek. Çikolata yok sana, çikolata yok sana, gerzek. Çikolata yok. Ha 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 ha. Çikolata yok, çikolata yok, çikolata, çikolata yok sana, gerzek. Ha ha ha. Çikolata yok sana, çikolata yok sana, gerzek. Çikolata yok sana. Sana çikolata yok, gerzek. Ha ha ha. Sana çikolata yok sana, gerzek. Sana çikolata yok, gerzek. Ha ha ha. Çikolata yok sana, gerzek. Ha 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 ha.